Ben İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Sebati Ataman.
Merhaba.
Tuncer Küçük Bey de kendisi de Melikgazi Çevre.
Memnun oldum abi. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Allah razı olsun.
Emekli miyiz?
Yok abi ya.
Ne?
Ya işte biraz zamanın hataları var.
He, bekliyoruz.
Onun için telafi ediyor. Hey abi.
Çalışıyoruz mu?
Çalışıyorum.
Maaşlar iyi mi?
Çok güzel ya.
İdare ediyor mu?
İyi şükür Allah'a.
Geçinebiliyor mu?
Ya geçinemiyor ama gene de şükür yapıyor. Ne yapak?
Geçinemiyoruz değil mi?
Ne yapak abi?
Çocuk var mı?
Elin öper üç tane var.
Maşallah.
Üçünü de verdik borcunun harcından ama ne yapalım? Başka bir alternatif yok. Eskiden bakkala gidiyorduk, bir milyon lira aldığımız ekmek üç buçuk milyon oldu. E bugün ev kira, elektrik parası, su parası, doğalgaz aldığımız para zaten oraya üç milyar, dört milyar oraya gidiyor. E otobüsüne ne gidiyor geliyor?
Nasıl geçin? Et alıyor mu eve?
Et, vallahi aslında tavuk alıyordum. Tavuk et elli beş altmış lira olunca da onu da alamıyor abi.
Onu da alamıyorum diyor.
Ne yapalım?
Dişlere, dişleri de yok. Hiç yok.
Bypass ameliyatlıyım ben.
Bypass ameliyat var. Dişler yok.
Çektirdim, diş de yok.
Yaptıramıyorsun da.
E bilmiyorum, imkanlar el vermiyor. otuz milyar istiyor. Nasıl yapacak?
Sayın, Sayın,
Allah büyük abi.
Gene de şükür diyor abi.
Sayın Genel Başkanımız söylemişti bir
Çok
Evet.
geçmiş günlerde biliyorsun.
İşte onun için söylüyorum.
Dişini yaptıramayan diş medeniyettir, evet.
Diş medeniyettir.
Dişini yaptıramayan bir
abi.
Abi Allah'a emanet ol.
Teşekkür Sağ ol abi, rica ederim abi.
Sağ ol, sağ ol.